Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
Yerinde.
Bir düşman kaldı.
Mesaj.
Tek tabanca.
Sarmal bomba çıktı. Fişi çekildi.
Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son. Beşli bela.
A'da düşman var. Git başımdan. Ben kaçar. Aferin sana. İyi de ben kaçar. Ben kaçar. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Yayıncı oyuncunun kiline muhtaçtır.
La adamı ben azalt. Andır da andır.
Bir düşman kaldı.
Andır.
Under under under.
Ben adamı ya. Helal.
Oğlum ben çok kötüyüm ya.
Lan üçü de kördü var ya.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Sıradaki.
Oy oy.
Heal var mı ya?
47. 108 Sage.
İkisi de oğlum.
Bir düşman kaldı.
108 yedi Sage.
Sağda vurdu.
Birini vurdu.
Yapma ya.
Perde açabiliyor musun? Adam sana bir şey. Yaramış yaramış. Vursana be. Ya amına koyayım. Spike.
Bir düşman kaldı.
Bıçak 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 bıçak. Köprü geldi.
Bana salın, bana salın, bana salın.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Arka geldi arka.
Bir düşman kaldı.
Tamam o da sikeceğim.
3.
Yeri burası.
Geri git.
Hepimizin yeri burası.
<laughs> Yazdığıma bakın beyler. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.